Arkadaşlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından çıkarılan önemli kanunlar. Bunları da bilmemiz lazım. Bakın, birinci Türkiye Millet Meclisi tarafından çıkarılan önemli kanunlar. Türkiye Millet Meclisi'nin çıkarttığı ilk kanun, bakın 24 Nisan 1920'de Ağnam Vergisi'dir arkadaşlar. Ağnam Vergisi hayvancılıkla ilgili bir vergidir. Hayvancılık vergisi. Osmanlı'da da alınırdı bu. Bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çıkarttığı ilk kanundur. Bunu bilelim. Sonra bakın, Hıyanet-i Vataniye Kanunu. Söyledik zaten bunu. 1921 Teşkilat-ı Esasiye Kanunu, yani 1921 Anayasası. Bakın, Firarlar Kanunu, asker kaçakları hakkında. Başkomutanlık Kanunu, Kurtuluş Savaşı sırasında Kütahya Eskişehir Savaşı'ndan sonra çıkaracak. Sonra Meni İsrafat, işte israfı engelleyen bir kanun. Meni Müskilat, Nizam-ı Müzakere kanunları da var. Bir de arkadaşlar saltanatı kaldırılması. Bakın, Türkiye Millet Meclisi'nin birinci Türkiye Millet Meclisi'nin yaptığı tek inkılap saltanatı kaldırılmasıydı. 1 Kasım 1922'de. Bunlar birinci Büyük Millet Meclisi tarafından çıkarılan önemli kanunlar. Ayrıca İstiklal Marşı'nın da kabul ettiğini unutmayalım. Arkadaşlar, Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra İstiklal Marşı'nı da kabul eden yine birinci Türkiye Millet Meclisi'dir. Buna da dikkat edin. Ve önemli kanunlar ilk derse eğer Ağnam Vergisi arkadaşlar. Böyle detay bir soru çıkarsa birinci Türkiye Millet Meclisi çıkarttığı ilk kanun. Saltanatı kaldırması yaptığı tek inkılap. Buna dikkat edin. 1921 Anayasası Teşkilat-ı Esasiye Kanunu detaylı anlatacağız sonra. Bakın, Başkomutanlık Kanunu özellikle dikkat edin. Hıyanet-i Vataniye Kanunu dikkat edin. Bunların hepsi birinci Türkiye Millet Meclisi'nde olduğunu dikkat edin. Evet, teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.